A kümesi 10 ile 1000 arasındaki 4'ün katları. B kümesi de 25 ile 900 arasındaki 3'ün katları. Kesişim sorduğu için her iki kuralı da sağlaması gerekiyor. O yüzden şöyle bir sayı doğrusu çiziyorum. Şuraya 10, sonra 25, sonra 900 ve sonra 1000. Şimdi birinci küme şurası. İkinci küme burası. Bunların kesişimi o zaman neresi olacak? Şu kısım olacak. Yani B'nin aralığı. Bunun dışında nedir? Buradan 4'ün katı, buradan da 3'ün katı. Kesişim olduğu için kime bakacağız? 12'nin katlarına bakacağız. Yani 25'ten büyük, 900'den küçük 12'nin katları. Kim var? 25'ten büyük olacaksa 12'nin katı kim var? 36 var. Sonra kim var? 48 var. Bu şekilde devam edeceğiz. 900'den de küçük olacak. O yüzden bir köşede 900'ü 12'ye bölerseniz 90'da 12 kaç defa var? 7 defa mı var? 7 kere 84 yapıyor. Evet. 84. O da ne yaptı?
65.
Şurası 65. Evet. Tam bölünüyormuş. O zaman 75. Peki 75 dahil mi?
Değil.
75 dahil değil. O zaman demek ki 5 ile çarptık. O zaman 900'den önceki, 900'den 12 önce kim var? 888 mi var? 12 önce. Evet, terim sayısı nasıl bulunuyordu? Son terimden
İşlem 25 dahil.
ilk terimi çıkartıyoruz. 25 yalnız 12'nin katı değil.
Hı.
Yani 12'nin katı olsaydı onu dahil ederdik. Bölü artış miktarı kaç? 12 artı 1. Neymiş? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Evet, bu işlemi yaptığımızda da neyi bulmuş olacağız? Cevabı. Türkçe ve matematik derslerinden geçenlerin veya kalanların bulunduğu bir sınıfta iki dersten geçen sadece birinden kalan bu sınıfta iki dersten sadece birinden kalan iki kişi, ikisinden geçen 3 kişi ve iki dersten de kalan 19 kişi olduğuna göre bu sınıf mevcudu kaçtır? Şimdi şu Türkçeden geçenler olsun. Şu matematikten geçenler olsun. O zaman dışarıya da bir evrensel çizeceğim. Şöyle harflendiriyorum. A, B, C, D.
Ne diyordu? Matematik derslerinden geçen bulunduğu her iki dersten sadece birinden kalan 2 kişi varmış. Sadece birinden kalan 2 kişi var. İkisinden geçen 3 kişi var. Evet, sadece birinden kalan 2 kişi dediğine göre bu kimdir? A ve C'dir. Bunların toplamı kaçmış? 2. Her ikisinden geçen 3 kişi. B'yi de bulduk o zaman. B'de kaç kişi? 3. Her iki dersten kalan 19 kişi var. Her iki dersten de kalanlar D'ydi. Bu da kaç olacakmış? 19. Bu sınıf mevcudu nedir? Bu sınıf mevcudu burada gördüğümüz sayıların tümünün toplamı olacak o zaman. Yani 24 kişilik bir sınıftan bahsediyoruz. Almanca ve İngilizce dillerinin konuşulduğu, konuşanların olduğu bir grupta Almanca konuşanların İngilizce konuşanlara oranı 5/8. Sadece İngilizce konuşanların sayısı sadece Almanca konuşanların sayısının 2 katı. İki dil konuşanların sayısı sadece bir dil konuşanların sayısına oranı nedir? Evet, kümemizi oluşturalım. Almanca, İngilizce. Şimdi neleri biliyorum? Grupta Almanca konuşanların yani SA bölü SE I nedir? I İngilizce. Kaçtır? 5 bölü 8'dir. Sadece İngilizce konuşanların sayısı, sadece İngilizce konuşanlar şurası. O da kimdir? Fark değil mi? Evet, hatta şöyle harf verelim. O zaman sadece İngilizce konuşanların sayısı C. Evet, sadece Almanca konuşanların iki katı. Yani 2A mı? İki dil konuşanların sayısının, iki dil konuşanlar B. Sadece bir dil konuşanların sayısına oranı. Bizden şunu istiyor. Evet, şimdi şu oranda A dediğimiz yer A ile B'nin toplamı değil mi? Onu şuraya yazıyorum. A artı B. I de B artı C mi oldu? Bu kaç eşitmiş? 5 bölü 8 eşit. Şimdi A gördüğüm her yere ne yazabilirim? C gördüğüm her yere 2A yazabilirim. O zaman burası A artı B. C gördüğüm yere 2A yazıyorum. O zaman burası B artı A. Pardon, 2A değil mi? Şurası ne oldu? 2A eşittir kaç? 5 bölü 8. Burada çapraz çarparsak ne olacak? Bakalım. 8 tane A, 8A artı 8B eşittir 5B artı 10A mı oldu?
Evet, A'lar bir tarafa, B'ler bir tarafa giderse o zaman ne oluyor? 2A eşittir 3B oluyor. Evet, şu an hepsinin arasındaki ilişkiyi buldum. 2A eşittir 3B ise ben A'ya 3K dersem B'ye ne diyeceğim? 2K diyeceğim. O zaman yerleştiriyorum. B gördüğüm yere ne yazıyorum? 2K. A gördüğüm yere 3K yazıyorum. Ayrıca C gördüğüm yere de 2A yazacağım. O zaman 6K olacak değil mi? Evet, bunların toplamı da ne yapar? 2 bölü 9 yapar oranı. Bir sınıfta satranç oynayanların sayısı sınıf mevcudunun %60'ı, sudoku oynayanların sayısı sınıf mevcudunun %40'ı, her ikisinde oynayanların sayısı sınıf mevcudunun %20'sidir. Bu iki oyundan hiçbirini oynamayanların sayısı 10 kişi olduğuna göre. Şimdi S satranç, gerçi baş harfleri aynı. O yüzden satranca A kümesi diyelim. Bu A kümesi olsun. Sudoku'ya da B kümesi diyelim. O zaman S A birleşim B kime eşitti? SA artı SB eksi SA kesişim B değil mi? Şimdi sınıf mevcudunun %60'ı. %60'ı o zaman şurası %60. Bu da %40. Eksi kimi çıkartacağım? Kesişimi. Her ikisinde oynayanlar kesişim oluyor. Neyi çıkarttık? %20'yi çıkarttık. O zaman SA birleşim B'yi bulmuş oluyoruz. O zaman SA birleşim B ne olacak? %80 yapacak değil mi? Evet. Bu iki oyundan hiçbirini oynamayanlar. O zaman hiçbirini oynamayanlar %20 mi yaptı? %20'si kaç oluyormuş? 10. %20'si 10'sa %100'ü kaçtır? 5 kat olduğu için 5 kat olacak. Cevabımız da 50 olacak. Bir grupta erkek sayısı kız sayısına eşittir. Gözlüksüz kızların sayısı 8, gözlüklü erkeklerin sayısı 10'dur. Buna gözlüksüz erkeklerin sayısından kaç eksiktir demiş. Şimdi şöyle bir tablo yapıyorum. Şurası kızlar olsun, bunlar erkekler olsun, bunlar gözlüklüler olsun, bunlar da gözlüksüzler. Şimdi gözlüksüz kızların sayısı neymiş? 8. Şuraya 8 yazdım. Gözlüklü erkeklerin sayısı, buraya da 10 yazdım. Ayrıca gruptaki erkek sayısı kız sayısına neymiş? Eşitmiş. O zaman şuna A, şuna da B diyelim.
Gruptaki erkek sayısı. Evet, gruptaki erkek sayısı nedir? 10 artı B mi? Bu kime eşitmiş? A artı 8'e eşitmiş. Buradan söyleyebileceğim sadece şu var. A eksi B kaçtır? 2. Çıkartınca ne oldu? 2 oldu şurası. Evet, bunu biliyorum. Şimdi ne sormuş bakalım. Gözlüksüz erkekler B mi? Eksi gözlüklü kızlar. O da A. Bunu soruyor. Kaç eksiktir diye. O zaman aradaki fark 2 olduğuna göre 2 eksik olur. 36 kişilik bir sınıfta İngilizce, Almanca, Fransızca dillerinden en az biri konuşulmaktadır. Bu sınıfta yalnızca İngilizce, yalnızca Fransızca ve yalnızca Almanca konuşabilenlerin sayısı eşit ve bu dillerden bunu bir yazalım. 3 kesişen 3 kümeyi çiziyorum. Yalnızca, yalnızca dediğine göre şurası ne olsun? İngilizce olsun. Şurası Almanca. Bu kümede Fransızca olsun. Söylediği şey şu. Yalnızca İngilizce konuşan kişi sayısı, yalnızca Almanca ve yalnızca Fransızca konuşanlar birbirlerine eşitmiş. Bu dillerden İngilizce ve Almanca, Fransızca ve Almanca, İngilizce ve Fransızca bilenlerin sayıları da nedir diyor? Eşit diyor. Bak şimdi şuradaki bu sınıfta yalnız İngilizce bilen orayı hallettik. İngilizce ve Fransızca bilen ve kesişimden bahsediyor değil mi? Yani söylediği yer şurası. Bu şurası ve şu gördüğümüz kümeler neymiş birbirine eşitmiş. Peki biz bundan ne anlayabiliriz? Biz bundan şunu anlayabiliriz. Buraya y dersek o zaman şu diğer taraflar ne olacak? Z, Z, Z olacak. Evet. Her üç dili de konuşabilen kaç kişi varmış? 6. O zaman y eşittir kaç? 6. Bu sınıfta Almanca konuşabilen en az kaç kişi vardır? Şimdi toplam sayı kaç? 36. O zaman bunları topladığımda 3x artı 3z artı y kaç eşit? 36'ya. Y kaç? 6. O zaman burası kaç olacak? 30. 3'e böldüğüm zaman x ile y'nin toplamı kaç olur? 10 olacak. X ve y değil de x ve z'nin toplamı. Şöyle düzeltelim.
Almanca konuşabilen. Şimdi Almanca konuşanlar şurası bakın. Nedir? X artı 2Z, Y'yi biliyorum zaten 6. Onu şöyle ekleyelim sonuna. Evet. Şimdi burayı da şöyle yazarsak xz artı z artı 6 dersek şu kaç? 10. Burası da 6. O zaman ne oldu? 16 artı z oldu. Bizden ne istiyordu? En az olmasını istiyorum. O zaman z'ye verebileceğim en küçük değer kaç?
1.
1. Demek ki buraya verebileceğimiz en küçük değer 1 olduğu için cevap ne olacak? 17 olacak. Evet. Doğru cevap bu. 50 kişilik bir sınıfta yalnız İngilizce konuşabilenlerin sayısı yalnız Almanca konuşabilenlerin sayısının 2 katıdır. İngilizce şurası, Almanca da bura olsun. Yalnız İngilizce konuşabilenlerin sayısı, o zaman şuraya x dersek Almanca konuşanların kaç katı olacakmış? 2 katı. Bu sınıfta Almanca ve İngilizce konuşabilen toplam, yani V diyor da, kesişimleri 6. Her iki dili konuşmayan kaç kişi varmış? Kaç kişi var? 8 kişi. Yani şu dışarıda 8 kişi var. Toplam mevcut kaç olacak? 50. O zaman 3x eşittir 50 eksi 14. 3x eşittir 36. X eşittir 12. Almanca konuşabilenler şurası. O zaman 12 kaç daha? 6 daha ne yapar? 18 mi yapar? Bir tur şirketi 3 farklı müzeye gezi düzenlemiştir. Bu gezilere katılanlarla ilgili şu bilgiler verilmiş. Her bir geziye 30 kişi katılmış. 10 kişi gezilerden 3'üne de katılmış. 33 kişi en az 2 geziye katılmış. Gezilerden yalnız birine katılmış olan kaç kişi var? Evet, kesişen 3 tane küme çizelim şöyle. Ve içlerini harflerle dolduralım. Yani eleman sayılarını bildiren A, B, C, D, E, F. Unuttuğum var mı? A, B, C, D, E, F. Şurası yanlış oldu. Şuna F diyelim. Şuna da G diyelim. Her bir geziye kaç kişi katılmış? 30 kişi. Yani 10 kişi gezilerden 3'üne de katılmıştır. Yani D'yi mi vermiş bana orada?
D 10. 33 kişi en az 2 geziye katılmış. 2 ve daha fazla. Yani B, F, E ve D'nin toplamı 33. D'yi bildiğime göre şurası kaç olacak? 10 muydu? O zaman burası 23 olacak. Bunun dışında her bir geziye kaç kişi katılmış? 30. Şimdi burada her bir gezi dediği olay şu. A, B, C, F, D fazla oldu. A, B, F, D. A, B, F, D diyecektik. A artı B artı F artı D. Bu kaçmış? 30. Aynı şekilde şuraya bakıyoruz bak. Burada da ne var? B var. D var. E var. C var. Bu da kaç? 30. Yine şurası da kaç olacak? 30 olacak değil mi? Yani F artı D artı E artı G. Bunların toplamı kaç olacakmış? 30 olacakmış. Şimdi BEF'nin toplamının kaç olduğunu biliyorum ben. 23 olduğunu biliyorum. Bizde yalnızca birine katılmış olanları soruyor. Yani A, C ve G'nin toplamını soruyor değil mi? Şimdi bunları toplarsak, şuradaki değerleri toplayacak olursak ne geliyor?
90.
90 geliyor. Onun dışında A'dan bir tane geliyor değil mi? Başka C'den kaç tane geliyor? Bir tane geliyor. Bir tane gelen başka kim var? G. Bunun dışındakilere bakıyorum. B'den 2 değil mi? B'den 2. 2 tane gelenler kim oldu? Kim burada?
D.
B, F ve E. 3 kere gelen var mı? 3 kere gelen var. D'ler var. Onu da zaten biliyor muyum?
Evet.
30. O zaman şuraya artı kaç diyorum? 30 diyorum. Burası 30 olunca eşittir kaç olacak? 90 değil mi? 30'u karşıya attım. Şunu da biliyorum. Kaç? 23. 23'ü 2 ile çarptım.
46.
46. 30 eklersek 76. Karşıya gönderirsek kaç olur? 14 olur. Almanca, İngilizce ve Fransızca dillerinden en az birini konuşanların oluşturduğu 25 kişilik bir grupta İngilizce ve Almanca konuşan 9 kişi, Almanca ve Fransızca konuşan 7 kişi, İngilizce ve Fransızca konuşan 6 kişi, her iki dili konuşan 4 öğrenci olduğuna göre grupta yalnız bir dil konuşan kaç kişi vardır? İşte bunun formülü var ama çok uzun. O yüzden yine kümeyle çalışalım şöyle. Yine harflendiriyorum. A, B, C, D, E, F ve G dedim. Şimdi başlayalım. Hepsinin toplamı bir kere. Yani A artı B artı C artı D, E, F, G. Bunların toplamı kaçmış? 25 mi? 25 olacak şurası.
25. İngilizce ve Almanca konuşan 9 kişi var. İngilizce ve Almanca konuşan dediği şu İngilizce olsun, şu Almanca, şu da Fransızca. Kim onlar? B ve E. B ve E'nin toplamı kaç? 9. Almanca, Fransızca o da EF mi? Bu da kaç yaptı? 7. İngilizce, Fransızca, İngilizce ve Fransızca konuşan o da D ile E. Bunların toplamı kaçmış? 6 mı? Evet, bunların toplamı da kaçmış? 6 olacakmış. Her üç dilde konuşan 4 kişi var. Ne güzel. O zaman ben bunları toplarsam kim geliyor? B artı F artı D artı 3 tane E geliyor. E dediğimiz kim? 6. O zaman kaç oldu? 18 eşittir 9, 7.
E4.
E4 müydü? O zaman 12 olur. Burası 12 olur. Şunları topladığımızda da nedir? 16, 22 mi yaptı?
Hı hı.
22. Demek ki şurası kaç olacak? 10 olacak. Bize neyi soruyor? Yalnız bir dil konuşanları. Bakın şu, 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 şu. Nedir? D, F, G'nin toplamı. Pardon. Evet. Şurada bir, pardon yanlış söyledim. Şurası. B kümesinin eleman sayısı kesişimin kaç katı? 4 katı. Ayrıca A fark B'nin 3 katı, B fark A'nın 2 katıymış. Şimdi şuna 2K dersek buna 3K deriz değil mi? A fark B. Şuraya 2K dedim mi? Şuraya da ne dedik? Yani şura dediğimiz şura. 3K. Sonra şunu biliyorum. B'nin eleman sayısı. B'nin eleman sayısı bu mu? Bu kimin? Kesişimin kaç katıymış?
4.
4 katı. O zaman burası kaç olur? K olur. Neden?
Hı. Evet.
3K olursa K olur. O zaman birleşimi vermiş bana. Bu da kaç yapacak?
6K.
6K. Oldu mu? Kesişimde 7 eleman var. Şuraya 7 eleman koyuyorum. Buraya 7 eleman koydum. Onun dışında şurada eşitliklerimiz var. Şimdi burada takip zor olacak. O yüzden şunlara harf veriyorum. Bakınız burada ne diyor? B fark A. B fark A B zaten eşittir 4 artı A. A fark B. Bir eşitlik de burada var. S A. A dediğimiz burası. Yani A artı 7. Bunun kaç katı? 2 katı. 2 katı kime eşit? Eksi 13. Kime eşit? B'ye. Yani şuraya eşit. B artı kaç olacak? 7.
Evet, buradan ne geldi? 2A artı 14 değil mi? 2A artı 14 eksi 13 B artı 7. B'yi 7'yi karşıya gönderirsek şöyle 2A artı 1'di. Bu gelince eksi 6 mı oldu? Eksi 6 oldu. Bu B değil mi? B buna eşit değil mi aynı zamanda? O zaman 2A eksi 6 4 artı A'ya eşit. Buradan A'da kaç geliyor? 10. Neyi sormuş? B farka B'yi sormuş. O zaman cevap ne olacak? 14.